Herkese merhabalar arkadaşlar. Türeve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu videomuz arkadaşlar türevin geometrik yorumundan bahsedeceğiz. ÖSYM'nin sevdiği kısımlar buraları. Bol bol grafik olacak arkadaşlar türev sorularında. Haydi gelin başlayalım. Arkadaşlar türevin geometrik yorumunda bilmeniz gereken ilk şey türevin eğim demek olduğu arkadaşlar burada. Örneğin bir fx doğrumuz, fx fonksiyonumuz olsun. Bu fonksiyona x0 noktasından çizilen teğetin eğimi, yani alfanın tanjantı arkadaşlar, tanjant alfa değeri o noktadaki fonksiyonun türevine eşit arkadaşlar. F üssü x0 şeklinde ifade edebiliriz. Zaten notlarımızda da yazmışız. İnceleyin lütfen. Türevin geometrik yorumunda türev eşittir eğim demek arkadaşlar. Bir fx fonksiyonunun x0 noktasındaki türevi o noktadan fonksiyona çizilen teğetin eğimidir. Yani sen bir noktada türev alıyorsan arkadaşlar o noktadan çizilen teğetin eğimi sana türev değerini verecek. Bakalım. Devamında arkadaşlar grafiği inceleyin lütfen. Burada bir fx fonksiyonumuz var. Şöyle turuncuyla ifade ettiğim. Maviyle çizdiğim A noktasındaki teğet doğrusu. Kırmızıyla çizdiğimde A noktasındaki normal doğrusu. Teğet ve normal doğruları birbirine diktir arkadaşlar. ÖSYM bazen bunu sorar. O yüzden yer vermek istedim videoda. Teğet ve normalin eğimlerinin çarpımı -1 arkadaşlar. Bunu da lütfen unutmayın. Sorularda geçebiliyor. Evet, şimdi gelelim grafiklerimizi incelemeye. Gelin beraber göz atalım. Burada bir fx fonksiyonu verilmiş arkadaşlar. Burada türevi bahsederken eğime denk geleceği için tanjant 45'ten ifade etmemiz lazım. Tanjant 45 değeri neydi? Hatırlayın 45 45 90 üçgeninde tan 45 değeri 1'e eşit demiştik. Trigonometri videomuzda bunu söylemiştik. Devam et. Alttaki grafiği incele. Bakın fx fonksiyonu bu şekilde çizilmiş. Tanjant 120'yi almanız gerekiyor. Çünkü bakın pozitif yönde yaptığı açının tanjantı alınır. Yani tan 120 alınır. Arkadaşlar tan 120 eksi tan 60'a eşittir. Dolayısıyla bunun karşılığının eksi kök 3 olduğunu söyleyebiliriz. Hemen nereden geldiğini hızlıca hatırlatalım. Burada 30, 60, 90 özel üçgenimiz var. Hatırlayın. 30'un karşısı 1 birim, 60'ın karşısı kök 3, 90'ın karşısı 2. Tan 60 dediğiniz zaman karşı bölü komşudur arkadaşlar. 60'ın karşısında kök 3 var. 60'ın komşusunda 1 var. Kök 3 bölü 1'den ne gelecektir? Kök 3. Bir de başında eksi olduğu için eksi tan 60 değeri eksi kök 3 olarak bulunacak. Devam. Bakın burada bir fx fonksiyonu var. 3 noktasından çizilen teğetin eğimi denmiş. Burada arkadaşlar x eksenine paralel doğruların Teğetlerinin eğimi 0 eşittir. Yani burada f üssü 3'ün yani f, türev noktasındaki değeri 0 şeklinde ifade edilebilir. Son grafiğimiz arkadaşlar, fonksiyona dikkat. 4 noktasından bir teğet çizilmiş. Buradaki alfanın tanjantı ile ters açı olan alfanın tanjantı aynıdır. Dolayısıyla karşıda 3 birim, komşuda 2 birim arkadaşlar. Ne olacak? Bunun 3 bölü 2 olması gerekiyor. Tamam mıdır? Devam edelim. Evet. ÖSYM'nin sevdiği kısımlardan bir tanesi artan, azalan ve sabit fonksiyon. Arkadaşlar artan fonksiyonların grafik olarak karşılıkları bu tarz oluyor. Bu ifadeler artan fonksiyona işaret. Azalan fonksiyona geldik. Azalan fonksiyonlarda arkadaşlar bu şekilde grafiklerimiz ilerliyor. Sabit fonksiyonda ise dümdüz x eksenine paralel doğrular çizildiğini görebilirsiniz. Peki asıl mesele şu. Artan ve azalanlığın türevle ilişkisi nedir? Arkadaşlar eğer fonksiyonun türevi sıfırdan büyükse fonksiyon artandır. Eğer fonksiyonun türevi sıfırdan küçükse fonksiyon azalandır. Evet, en önemli kısım. Eğer fonksiyon türevi sıfır eşitse fonksiyon sabit fonksiyondur arkadaşlar. Lütfen unutmayalım. Dikkat demişiz. Grafikleri inceleyelim. Burada bir fx fonksiyonunun grafiğini veriyorsun. A ile B aralığında pozitif tanımlı. Çünkü x ekseni sıfırın sağ tarafında tanımlanmış. X büyüktür 0. Pozitif değerli, evet. A noktası ve B noktasının karşılık olarak aldığı değerler de sıfırın üst kısmında. Dolayısıyla fx büyüktür 0 diyebilirsin. Artan fonksiyon. Zaten biz demin şekil itibariyle bunun artan fonksiyon olduğunu söylemiştik. Arkadaşlar artan fonksiyonsa türevi sıfırdan nedir? Büyüktür. Geçelim diğer grafiğimize. Şekil itibariyle böyle verilmiş. Pozitif tanım diyebilirsin çünkü sıfırın sağ tarafında x ekseninde değerler alınmış. Negatif değerli diyeceğiz çünkü A'nın ve B'nin karşılık olarak aldığı değerler y'nin alt kısmında. Fx küçüktür 0. Şekil itibariyle artan fonksiyon olduğu için türevinin sıfırdan büyük olduğunu söyleyebilirsin. Bakın burada çok güzel bir soru var. Hemen ona bakalım. Grafiğimiz verilmiş. Eksi 3 ve 4 aralığında arkadaşlar. Bu türevin grafiği. Lütfen dikkat edin. Bazen fonksiyonun kendi grafiği zannedilebiliyor. Burada türevin grafiği verilmiş. Hemen şıklarımızı okuyalım. F fonksiyonu daima artandır. F eksi sonsuz eksi 3 aralığında azalandır. F3 büyüktür F4'tür. Hangileri doğrudur demişiz. Arkadaşlar fonksiyonun daima artan olabilmesi için ne lazım? Fonksiyonun türevinin daima sıfırdan büyük olması gerekiyor. Bu fonksiyonun türev grafiği ise bakın aldığı değerler y'nin yukarı kısmında, yani pozitif değerli bir türev fonksiyonu, dolayısıyla f fonksiyonuna daima artan diyebilirsin. Geçtim.
Arkadaşlar f fonksiyonu daima artansa eksi sonsuz ve eksi 3 aralığında azalandır diyemiyoruz. Devamında f3 büyüktür f4'tür. Arkadaşlar artan fonksiyonlarda şöyle mesela x eşittir 3 aldığında ve x eşittir 4 aldığında artan x değerlerine göre fonksiyonun aldığı değerler de büyüyecek. Dolayısıyla 4 3'ten büyük olduğu için f4 değerinin de f3'ten büyük olacağını söyleyebiliriz. Dolayısıyla 3. cümlemizde yanlış olacak. Doğru olan kısım sadece 1. Burada önemli olan fonksiyonun türev grafiği verilmiş olması. Devam ediyoruz arkadaşlar. Kopmayın dersten, çok güzel 4 tane soru daha var. Sorularımızı okuyalım. Evet, y eşittir x üzeri 3 artı 8 eğrisinin üzerindeki x eşittir 1 apsisli noktadan çizilen teğet doğrusunun denklemini bulun demiş. Arkadaşlar öncelikle fonksiyonun türevini alıyoruz. 3x kare bizim türevimiz. Bu noktada arkadaşlar x yerine 1 yazdığınız zaman 3 çarpı 1 üzeri 2'den 3 geliyor. Yani bu teğetin eğimi demek. Yazdım. Teğetin eğimi. Arkadaşlar fonksiyon grafiği, fonksiyon denklemi bulurken şunu yapıyorduk. M eşittir M eğim demekti. Y eksi y1 bölü x eksi x1 diyorduk. Buradaki y1 ve x1 değerleri doğru üzerindeki herhangi bir noktaydı. Bizim eğim değerimiz nedir? 3'tür. 3 eşittir dedik. Y eksi, burada hangi noktayı alsak x eşittir 1 noktasını aldığımızda y olarak karşılık ne gelir? Hemen bakalım. X yerine 1 yazdım. 1 üzeri 3 artı 8'den 9 geldi. Demek ki y değeri olarak 9 aldım. X değeri olarak 1. Burada içler dışlar çarpımı yapalım hızlı bir şekilde. 3x eksi 3 eşittir y eksi 9. At eksi 9'u sola. Ne yaptı? 3x artı 6 eşittir y. Bu sizin teğet doğrunuzun denklemi olacak arkadaşlar. Öncelikli olarak teğet doğrusunun eğimini buluyoruz. Türevle bağlantısı tam da burada işte. Daha sonrasında da analitik geometri ile ilgili çok önemli bir formül olan doğru bulma denkleminden burayı hallediyoruz. Şimdi de arkadaşlar normal doğrusunun denklemi ile ilgili bir sorumuz var. Tabii ki ilk olarak teğet doğrusunun eğimini bularak işe başlayacağız. Burada da türevini almak işimize yarayacak. Al türevini 2x artı 4. X yerine verilen eksi 3 değerini yazdım. 2 çarpı eksi 3 artı 4. Ne yapar? Eksi 6 artı 4'ten eksi 2 yapar. Arkadaşlar teğetin eğimi eksi 2. Biz deminki kağıtta demiştik ki teğetin ve normalin eğimlerinin çarpımı eksi 1'dir. Teğetin eğimi eksi 2. Normalin eğimi m olsun. Bu ikisinin çarpımının eksi 1 eşit olması gerekiyor. Dolayısıyla buradan ne gelecek? M eşittir 1 bölü 2. Bu Normal doğrusunun eğimidir. Hemen yazdım. Normal doğrusunun eğimi. Deminki soruda olduğu gibi arkadaşlar eğer bir denklem oluşturacaksak eğimi bularak işe başlamıştık. Yaz bunu. 1 bölü 2 eşittir. Y eksi y1 bölü x eksi x1. Arkadaşlar y1 olarak x yerine eksi 3 yazarak ne çıkıyorsa onu bulmamız lazım. Hemen bulalım. Eksi 3'ün karesi 9. 4 çarpı eksi 3 eksi 12 artı 10. Ne yapar buradan? Eksi 3 artı 10'dan 7 yapar. Yani burada y1 yerine y eksi 7 bölü x eksi eksi 3 yazarsın. O da artı 3'e döner. Şu ikisini içler dışlar çarpımı yapalım isterseniz. 1 çarpı x artı 3. 2 çarpı y eksi 7 ne yaptı? 2y eksi 14 yaptı. Hepsini bir yerde toplayabilirsin. Hepsini sola alalım. X eksi 2y eksi 14 artı 14 diye geçti. Ne yaptı? 17 yaptı arkadaşlar. Normal doğrusunun denklemine ulaştık. X eksi 2y artı 17 eşittir 0 diyebiliriz. Evet, tamamdır. Sorumuzu da inceledikten sonra diğer soruya geçelim. Çok güzel bir grafik sorusu arkadaşlar, inceleyelim. Evet, neymiş bakalım. Şekildeki D doğrusu fx fonksiyonunu A noktasında teğettir. Şimdi teğet diyorsam mutlaka orada bir türev alınacaktır arkadaşlar. Lütfen unutmayın. B noktası 4,0'mış, yazdım. Ne istiyor bizden? ABC üçgeninin alanı. Arkadaşlar fonksiyonun yani x karenin öncelikle türevini alıyorum 2x. B noktasından çizilen teğet olduğu için x yerine 4 yazarak ben 2 çarpı 4'ten 8'i teğetin eğimi olarak buldum. Yanına yazdım eğim. Tamam mı? Devamında neymiş? A noktasında teğettir. B 4,0 olduğuna göre ABC üçgeninin alanı denmiş. Şimdi arkadaşlar x yerine 4 yazdığınızda acaba fonksiyon değeri ne oluyor ona bakalım. 4 üzeri 2 yaptığında ne etti? 16 yaptı. Burası 16'ya denk geldi. Demek ki şuradaki açının tanjantı, tanjant alfa eğimde hatırla 8'e eşit. Yani karşı bölü komşuydu hatırlasana. Karşı bölü komşu. Karşısında ne var bunun? 16 var. Demin bulduk. Komşusunu bilmiyoruz. X olsun. Eşittir 8. Eğim eşit olacak. X'in 2 olması lazım. Demek ki şu mesafenin 2 olması gerekiyor. Arkadaşlar B'nin apsisi zaten 4. Dolayısıyla C'nin de ne olması gerekiyor? 2,0 olması gerekiyor. Üçgenin alanı için bana ne lazım? Dik kenar uzunlukları gerekiyor. Dik kenar uzunluklarından bir tanesini demin ordinat olarak 16 bulmuştum. Yatay uzunluğu da 4,0'dan 2,0'ı çıkardığınızda yatay mesafe 2 olacak. İkisini çarpıp 2'ye bölerseniz arkadaşlar 16 çarpı 2 bölü 2'den 16 birim kare yapıyor.
Herhalde bu çözdüğüm sorular arasında en çok ÖSYM tipi olan bu arkadaşlar. Eğim var, türev var, geometri bilgisi var, üçgenin alanı var. Lütfen buna tekrardan yıldız atalım. Tekrardan kendiniz çözmeye çalışın. Tamam mıdır? Evet, bir es verelim arkadaşlar. Son sorumuzdayız. Fx eşittir ax kare artı 4. Eğrisi üzerindeki x eşittir 3 apsisli noktadan çizilen teğet doğrusu x ekseni ile pozitif yönde 45 derecelik açı oluşturuyor. Buna göre a kaçtır? Bak bu çok uzun cümlenin aslında anlamı ne biliyor musun? Teğetin eğim açısı 45 ise tan 45 eşittir 1'di hatırla. Demek sen eğim olarak bunu kullanacaksın. Hemen bakalım. Yani türevini alıp o noktayı yerine yazdığında eğimi buluyorsan 1'e eşitleyeceksin demektir. Al türevini. Ax kare artı 4'ün türevi nedir? 2ax'tir. X yerine 3 yaz bakalım. 2a çarpı 3 ne etti? 6a yaptı. 6a'nın neydi? 1'e eşit olması gerekiyor. Arkadaşlar 6a 1'e eşitse her iki tarafı 6'ya böldüğünüzde ne gelecek? A eşittir 1 bölü 6 gelecek. Cevap da 1 bölü 6 zaten. Evet arkadaşlar, çok güzel bir ders oldu. Türevin geometrik yorumuyla ilgili nokta atışı bilgiler verdik. Özellikle söylüyorum arkadaşlar, ÖSYM bu kısmı çok seviyor. Lütfen siz de sorularımızı durdurup tekrar tekrar çözmeye çalışın. İyi çalışmalar diliyoruz.